Vay be, 5 dakika sonrası için bile garantimizin olmadığı şu dünyada tam 6 saat 45 dakika mı sonunda ne olacağını bildiğim bir yaz dizisinin ilk 3 bölümünü harcadım. Peki niye? Tabii ki onca dizi varken bunu istediniz diye. Ha tabii bir de diziler ufak da olsa bir kesmi bir yerlere yönlendirmesin diye. Çünkü sanırım biz yönlendirilmeyi seviyoruz. Neden mi biliyorum? Kanalıma abone olun demediğim için kanalıma abone olmadan videoları izleyen %55'lik kesimden biliyorum. Neyse, gelelim diziye. Dünya karpuz gibi ortadan yarılsa yine de başrol kızın dizinin sonunda gelinlik giyeceğini bildiğimiz yeni dizimizin adı Sen çal kapımı. Ama Sen kal çapımı deseler de olurmuş. Çünkü yerli yaz dizisinde çapımız belli. Yaptığımız şey de hiç riske girmeden o çapın içinde kalmak. Ama bütün yerli dizilerimizdeki aşk ilişkilerine bakınca aslında anlıyoruz ki bizim geniş bir çapa değil de bir avuç şapa ihtiyacımız var. Tabii şimdi şapın kullanım alanlarını aranızda bilmeyenler olabilir. O zaman şöyle özetleyeyim. Hem yerli dizi sektörünü hem de Netflix'i bitirebilecek bir madde. Konuya dönersek yapmamız gereken önemli bir şey var önce bir test yapacağız. Testin sonucu da pozitif çıkarsa anlayacağız ki bu dizi gerçekten bir yaz dizisi. Şimdi ben semptomları sayıyorum bir çek edelim. Öncelikle dizide mimarlık, inşaat, tekstil ya da reklam alanlarının herhangi bir tanesinde faaliyet gösteren bir holding var mı? Peki çabasıyla değil de babasıyla bu holdingin başına geçip kendisini babasına ispatlamaya çalışan yakışıklı ve kibirli patron çocuğu? Yine bu holdinge yönetici asistanı olarak işe girecek. Güzelliğiyle yağları eriten ***'üyle dağları deviren kız. Yine bir erkeğin kanatları altına girip onun parasına muhtaç olan kadın. Ya gerçi o kronikti değil mi? Yaz kış fark etmiyor. Peki bu iki karakter senden nefret ediyorum ayağına geceleri birbirlerini düşündüklerinde şarkı çalıyor mu? Tam tahmin ettiğim gibi. Sürekli ihale almaya çalışan düşman iş adamı, sürekli azarlanan şapşik çalışanlar, senaryo yazmak konusunda kız bile açıktayken üstü açılan spor araba üzülerek söylüyorum ki bu kesin yaz dizisi. O zaman size bir de tam raporunu çıkarayım. Dizimiz tam İtalya'da eğitimini tamamlayacakken bursu kesildiği için üniversiteden ayrılıp halasının yanında çiçekçilik yapan kızımızın çizgi film efektleri eşliğinde gübre taşımasıyla başlıyor. Yakışıklı ve zengin kombininden 3R'li erkeğimizde babasının bahçede bulmaca çözmek için bıraktığı holding yönetimini ele almış. Ve tabii ki romantik erkeğin saf ve geri zekalı, kadınlara sert davranan erkeğin de karizmatik ve arzulanan kişi olarak gösterildiği bu milyonuncu dizimizde de erkeğimiz sertliğe bağlı karizmatiklikten kaynaklanan ses kısıklığından muzdarip. Ay, tamam demesini biliyorsun demek. Bravo. Bir dakika bu şey değil mi ya? büyük göçler. Ama illaki kavga etmeli, laf sokmadan aşık olmamalı bu yerli dizimizde başrol kızımız çok gururlu. O kadar gururlu ki bursunu kesen erkeğe kelepçe takıyor. Ben sana söyleyeyim bu libidoyu bidonla alıyorlar ha. Tabi işte bak ondan. Toptan alıyorlar seneye de kalıyor. Ve hatta dizinin başında bir onur abidesi olarak gösterilen bu kız daha ilk bölümün sonunda erkek arkadaşı onu terk etti diye hiç tanımadığı bu adama lavabo pompası gibi yapışıyor. Bu arada erkeğimiz de boş durur mu? Eski sevgilisini kıskandırmak için fırsat bu fırsat kıza sözleşme imzalatıp benimle iki ay nişanlıymış gibi yaparsan sana burs veririm diyor. Kız da para için değil sevenler kavuşsun diyor ve rakamla 4 yazıyla 20 maddeden oluşan bu sözleşmeyi imzalıyor. Yani vay be sonunda bir erkeğe ihtiyaç duymadan üniversiteye giden, okuyan, çalışan bir kadın derken sonunda da yine bir erkeğe burs karşılığında 2 aylığına nişanlılık yapıyor. Nişanlı, ha, nişanlılık. Neden izliyorsun? Bir kere kız istemiyor. Ee, bakma kız çok gururlu. Sonra adamın parasını yiyor. Ama senaristi tebrik ederim. Yani en azından denemiş. Yani direkt bırakmamış erkeğin kollarına da önce bir çalkalamış sonra bırakmış. Neyse daha sonra şu danışıklı dövüş nişan günü geliyor. Hay Allah o günde bir aksilik olmasın mı? Kız nişan elbisesi olarak giydiği düğünlerde gelin ve damattan önce sahnede koşturan 3 yaşındaki kızların giydiğine benzeyen şu elbisesinin fermuarını kapatamasın mı? Ama haklı. Zamanında yarısı ahtapot olan dev bir köpek balığıyla dövüşen adam bile bu fermuarı tam 40 saniyede kapattı. Ve nasıl kapattıklarına kendileri bile inanamıyor olacaklar ki daha sonra tam 70 saniye boyunca da birbirlerine bakıyorlar. Tabii ben şimdi dizilerden böyle eleştirel bir şekilde bahsedince e ne yani bütün diziler vurdulu kırdılım olacak deyip üstüne de tabii ki böyle romantik dizilere de ihtiyaç var diyenler. Hani bunun aynısından sekstilyon tane var ya onu diyorum. Sekstilyon mu? Evet. Sekstilyon. Bence cinsiyetin bu kadar ön planda olduğu diziler için güzel sayı. Kamera deliğinin yerini değiştirip aynı malı seneye 2000 lira parkla satan telefon sektörüne benzeyen yerli dizi sektörümüzün en yeni mamullerinden birini anlattım size. Şu meşhur holdinglerin nasıl kurulduğunu değil de parasıyla nasıl ilişki kurulduğunu gösteren bir kadının okumak için bile bir erkeğe ihtiyacı olduğu, erkeğinde değil beyaz ata bir de prens olmaya ihtiyacı olduğu dizilerimizden sadece birini. Bugüne kadar her şeyi anlattım da eskiden gökten 3 elma düştü diye biten hikayeler niye şimdi armut piş ağzıma düş diye bitiyor onu anlamadım